Evet. Peki hocam bu tedavilerin bir yaş kısıtlaması var mı? Yani bir minimum kaç yaştan itibaren yapabiliyorsunuz?
Şimdi şöyle, tabii benim geçmişte çok küçük hastalarım oldu. Küçük derken 14-15 yaşlarında ama tabii kılcal şeklinde.
Evet, evet, evet.
Ancak bir doğuştan hemanjiyomu vardır. Hani o zaman çok farklı varis tipleri görebilirsiniz bacaklarda. Ancak bunlar genelde ileri yaşlarda görülüyor ve genellikle evlilik çağı sonrası görülüyor. Ancak dediğim gibi 14 yaşında kılcalları olan hastam da oldu. Eğer çok zayıf bir hastaysa tedavi etmeyip bekletiyorum. Çünkü biraz yağ dokusu arttıktan sonra kılcallar görünmeyebiliyor. Bazı insanlar da küçük çocuklarında mesela yüzde böyle damarları gösteriyorlar. Onlar için kesinlikle beklemek lazım. Hemen tedavi etmemek lazım. Çünkü çocuk büyüdükçe onların görüntüsü düzelebiliyor.
Evet. Bunun peki maksimum bir yaş sınırı var mı?
Hayır. Yani lokal, demin de dediğim gibi varis ameliyatı bile lokal anesteziyle yapıldığı için diyabetik, yaşlı hiç fark etmiyor.
Evet.
Anestezi altında yapmaya gerek kalmadığı için ileri yaş gruplarına rahatlıkla tüm tedaviler uygulanabiliyor. Sadece bazı hastalarda mesela ciddi kalp rahatsızlığı vardır, ileri derecede kalp yetmezliği, kalp pili vardır, çok riskli hastadır. Onlar da eğer çok zaruri değilse tercih etmiyoruz.
Verdiğiniz kıymetli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz hocam.
Ben çok teşekkür ediyorum.
İyi ki geldiniz. Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun.